Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, Doğal Yaşam Fuarı'ndayız. Yanımızda Babadağ Belediye Başkanımız Ali Atlı var. Ee, başkanım hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ olun. Başkanım, e, bu fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz? Gezdiniz. Nasıl?
Evet. Ee, yaklaşık üç saattir fuar alanındayız. Hakikaten çok büyük bir keyifle e, gezdik standları. Bu yıl ilk defa düzenleniyor olmasına rağmen ben çok beğendim. Tabii hafta sonu ziyaretçi sayısının daha çok olmasını ümit ediyoruz. Bugün iş günü olduğu için biraz ziyaretçi az. Ama cumartesi pazar hakikaten doğayı, kampı ve e, karavan meraklıları hepsi buraya akın edeceklerdir diye düşünüyorum. İlk olmasına rağmen dediğim gibi çok güzel. İnşallah ikincisi, üçüncüsü e, devam eder. Biz de biliyorsunuz e, göreve geldiğimizden bu yana yayla turizmi ve e, Babadağ'ın turizmi anlamında e, çok çalışma yapıyoruz. Altyapı hazırlıklarımız tamamlandı. Bu sene bir ilk düzenledik. Karavan ve çadır kampı e, düzenledik Babadağ'da. İnşallah önümüzdeki sene offroad'la birlikte e, karavan ve çadır kampını bir adım öteye götürerek daha profesyonel, daha geniş katılımlı, daha iyi bir organizasyona ev sahipliği yapmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. E, o zaman Babadağlıları da e, fuara bekliyoruz. Onlar da e, ziyaret etsinler.
Yani sadece Babadağlılar değil, bizi izleyen bütün Denizli hemşehrilerimizi bu fuarı mutlaka ziyaret etmeye bekliyorum. Hakikaten çok e, enteresan ve ilginç e, karavanlar gördük. E, ufkumuz genişledi. Bizim de önümüzdeki yıl yapmak istediğimiz e, festivallerle ilgili bize ışık tutan bir fuar oldu.